Bazen diyorsunuz ki sabah sabah bu enerji nereden geliyor? Çaldığımız şarkılarla bir anda coşuyoruz. Şu şarkıyla uyanmayacak kişi var mı? Açın sesi. Günaydın ikinci sayfada.
Günaydın efendim. Hala uyanamayanlar varsa ne yapalım Müge?
Yok artık. <laughs>
Şu güzel sesi dinletelim insanlara, değil mi?
Bence tekrar uyumak <laughs> isteyebilirler.
Önce şşt dedi, dayanabilir misiniz dedi. Hayır dayanamıyoruz dedik ama o hevesinden, şarkı söyleme hevesinden asla vazgeçmiyor efendim oyuncu Merve Boluğur. Merve Boluğur bu kez Kaderimin Oyunu ile Yanarım Yanarım şarkılarını işte böyle yorumladı.
Mekle biter mi bu hayat yolu? Ah
Merve Boluğur'dan komşularına özel konser. Aynı şarkıyı Merve Boluğur da seslendirdi.
artık yaşamaktan. Tekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah bu yalnızlık. Yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım. Kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yakarım.
Ya düşünsenize, evde oturuyorsunuz, yan komşunuz ya da üst alt komşunuz fark etmez. Merve Boluğur ve günde 3-4 kere böyle kulağınıza yıllardan bu yana güzel gelmiş şarkıları yeniden yorumluyor. Kapısını çalıp söyleme de diyemezsin, söz konusu kişi Merve Boluğur.
O yanarım yanarım dedikçe bir kere beynim ve kulaklarım yanmaya başlar, böyle erir giderim.
Yanacaksın. Yanmayı göze alacaksın. <laughs> Hayatta yani komşum olsa
Tabii kapısını çalamazsın. Nasıl bir tepkiyi vereceğini de bilemezsin.
birine rica ederim, uyarır mısınız?
Ama
Ben biraz rahatsız <laughs> oluyorum diye.
Müge sana şöyle söyleyeyim, ben Merve'nin bizleri trollediğini düşünüyorum.
Evet.
Kendi kendine eğlendiğini düşünüyorum.
Eğleniyor. Kesinlikle.
Gündeme gelmeyi de seviyor. Her ne kadar muhabirleri gördüğü zaman, Nişantaşı'nın göbeğinde görüntülendiğinde orada muhabir arkadaşımızın ne vicdansızlığını bıraktı ne insanlığını bırakmıştı.
Orada bir yanlış yaptı. Ne insanlığına bıraktı.
Halbuki malzeme vermeyi kendi de seviyor. Özellikle sosyal medyasından her şeyini paylaşıyor Merve.
Şimdi sosyal medyadan sonra ünlülerde şöyle bir şey çıktı zaten. Siz istediğiniz zaman değil, biz istediğimiz zaman malzeme veririz. Onu da sosyal medya, evet, postum ve hikayem aracılığıyla veririm.
Benim kendi mecram var.
Sen bana kamerayı, mikrofonu tutma. Ben istediğim zaman sen bana bunu tut.
Yalnız şunu unutmuyorum. Yıllarca böyle detonesiyle konuştuğumuz Seray Sever bile gelip bizim programda Merve benden çok daha beter okumuş, ben Merve'nin yanında çok daha iyiyim dedikten sonra Merve'ye gerçekten <laughs> geçmiş olsun demek istiyorum.
Seray bunu demese bile kulağı olan birisi, azıcık kulağı olan birisi bu yorumu yapardı. Seray'ınki itiraf oldu. Ama Merve Dediğin gibi bakıyor ki o aralar özel hayatıyla ilgili malzeme yok.
Açık.
Herhangi bir işle ilgili gündeme gelecek değil. Dur bir şarkı söyleyeyim ya da bir paylaşım yapayım. Hop millet benden bahsetsin. Seviyor. Yani iyi kötü linç olmayı da seviyor aslında, bakmayın siz. Yoksa üzülür, kırılır, bir daha yapmaz. Yapmaya devam ediyor yani.
Müge inşallah sesinin çok iyi olduğunu düşünmüyordur.
Sor mikrofonu diyecek.
Çünkü orada da evet benim ses rengimi ben beğeniyorum diyecek.
Yo diyecek, ben kendime güveniyorum. Tabii.
Çünkü bazen en yakınlarınız sizi gaza getirir. Senin sesin kadife gibi, harikasın, işte bilmem kaç oktav senin sesin falan. Sen de gaza gelirsin.
Sen beni hiç gaza getirmiyorsun.
Hiç ben o çünkü Mügeciğim dost acı söyler.
Hiçbir konuda ya. Lak diye. <laughs> Evet.
Lafı evirmeyeceksin, çevirmeyeceksin.
Güm diye.
Güm diye söylerim, hiç çekmem geri.
<laughs> Yok. Haddimi biliyorum.
<laughs> Şimdi sana ne diyeyim, ben senin sesin harika mı diyeyim?
Bilmediğim zaman da sen arada uyarı yapıyorsun. Yok deme.
Şarkı söylediğin zamanları biliyorum yani.
Söyle, Merve'den kötü mü?
Hani Merve'yi aradığım günler oldu.
Aa, görüyor musun?
<laughs> Tamam tamam, o kadar değil, o kadar değil.
Sabah sabah. De ya, hiçbir iddiam yok. Bence kafam güzel, kafam rahat. Siz de benim keyfime karışmayın. Bugün bunu söylerim, yarın başka bir şey yaparım şeyinde, mantığında. Eskiden böyle biri değildi tabii.
Şimdi yazmışlar Merve Boluğur'u şarkı söylerken, dinlerken diyor, başkası adına utanma duygusunu dibine kadar yaşıyorum demiş Elif yazmış. Ya. Yani o noktaya kadar gelmiş yani, onu dinlerken ben utanıyorum diyor ama utanmıyor.
Bazen bir şey olur, başkası adına utanırsın ya. Kendin utanman kadar ağır bir şeydir ama Elif rahat olsun, onun hiç öyle bir derdi yok.
Aynen o işte.
<laughs> Merve'nin hiç öyle bir derdi yok ve ne zaman böyle bir yükleme yapsa, bir paylaşım yapsa hep aynı yorumlar geliyor.
Hiç öyle derdi yok.
Yorumlar da birbirine benzemeye başladı. Ne yiyorsan, ne içiyorsan bize de ver, biz de aynı kafadan olalım diye. Herkes bu kafayı istiyor. Demek ki insanların kafasına dertler, <laughs> tasalar böyle fazla. Merve böyle biri değildi. Merve daha farklı birisiydi ama değişti. Peki. Merve'den sonra
Merve'den başka Merve. <laughs> Yok ya, Merve kadar değil, yok. Merve kadar değil.
Merve kadar değil, evet.
Bazı yerlerde çok daha iyi, bazı yerlerde detone olmuş diyebiliriz onun için.
<laughs> Evet, sabah kendisiyle de konuştuk. Kimden bahsediyoruz? Buket Aydın yılbaşı programında çalıştı. Kanalda yılbaşı programında Sezen Aksu'dan Gülümse'yi yorumladı ve yorumladı. Ortalıkta birbirine girdi. Gülümse'yi söyledin ama bizi ağlattın Buket <laughs> diyenler çokçaydı. Şimdi Buket'e soralım bakalım.
Önce yorumunu dinleyelim.
Önce yorum dinleyelim. Evet. Evet, Gülümse şarkısı yorumuyla sosyal medyayı sallayan Buket Aydın'a hayli renkli yorumlar yapıldı, mesajlar iletildi.
Evet.
Kendisi de eğleniyor, takıldığı noktalar da var. Şimdi Buket canlı yayınımızda sesini dışarıya veriyorum Buket'ciğim.
Evet, selamlar,
Selamlar.
Selam selam.
günaydın, günaydın. <laughs>
<laughs> Günaydın, nasılsınız?
İyiyiz. Bizdeki ikinci sayfanın altındaki yorumları okuyunca neler düşündün? Güldün mü, kızdın mı, ya gidin be dedin mi?
Şimdi öncelikle farkındaysanız ben seneye giriş yapmışımdır, yeni seneye. Geçen sene hırkayla olay olmuştu. Bir de doğum günü
Aa,
Doğru,
pastasıyla.
doğru, doğru.
doğru.
Aynen. Bu sene de bu şekilde oldu.
Aynen.
Şimdi öncelikle kısa bir şey belirtmek istiyorum. Bu Haber Global'in yılbaşı akşamı ekrana gelen yayınından.
Evet.
Orada birçok konuğumuz vardı. İşte İlber Ortaylı, Kürşat Tüzmen gibi bizim işte kendi sunucu arkadaşlarımız, astrolog Mine Hanım falan, yani birçok konuk vardı. Herkes şarkı söyledi. İlber Hoca hariç herkes şarkı söyledi. Kendi aramızda eğlenmek için söylediğimiz bir şey bu bizim. Yani hani evinizde akşam, yılbaşı akşamı karaoke yapıyormuşsunuz gibi düşünün arkadaşlarınızla.
Evet.
Bu bu kadar nasıl profesyonelce algılandı? Nasıl bu kadar sanki ben bir yerde sahne almışım veya single yapmışım veya albüm çalışması yapmışım gibi algılandı. Ben onu anlayamadım. Yani gerçekten anlayamadım. O bir tek o kısmına katıldım. Yoksa gülüyorum aslında.
Hı.
Ve hani elime mikrofon alıp hiç çalışmadan söylediğim bir şarkı. Çok zor bir şarkı. O tut ki karnım acıktı bölümü.
Evet. Bir de çok iddialı.
Yani çıkış bölümü zaten ya ben Sezen Aksu muyum? <laughs> Allah'ını severseniz. Hani bence hiç çalışılmadan eline mikrofon alıp okuyan birisine göre inanın vallahi kimse kusura bakmasın, çok iyi ya. Çok iyi.
Peki şu an sahneye çıktın diyelim ki her an sürpriz yapabilirsin. Sen sürprizler yapıyorsun.
Vallahi hiç aklımda yoktu ama beni o kadar tahrik ediyorlar ki şu anda.
Kaç kişiden,
Hırslı, hırslı.
sahnedeki kaç kişiden daha iyi olduğunu düşünüyorsun?
Vallahi birçok insan, sahnedeki birçok insandan ben daha iyiyim. Şimdi alttaki yorumlara bakarsanız hani bir zaten şey falan demişler bu arada. Okuyorum yorumları. <laughs> Şey almışlar, ona çok güldüm. İşte Sinan Akçıl'dan sesi daha güzel. Sinan bana kızma bu arada. Bu arada Sinan'ı çok severim.
Evet.
O ayrı dipnot.
Evet.
Kendisini de çok beğenirim. Mesela çok iyi bir müzisyen, birçok insan inanılmaz iyi şarkılar vermiş bir isim Sinan. Ama hani sürekli ona da işte yok sesin kötü. Ya bırak sesini kardeşim, bak mesela verdiği şarkıları anlatabiliyor muyum? Orada gelmişler onunla karşılaştırıyorlar. Mesela beni Sinan Akçıl'la sen niye karşılaştırıyorsun? Ama şunu da söyleyeceğim, şunu da söyleyeceğim. Yazmışlar işte yeni Defne Samyeli işte olacak falan.
Hı.
Ya ne alaka? Yani Defne kendisi sahnelere çıkmayı tercih etti. Böyle bir yol seçti.
O da haber spikeriydi. Sen de haber spikeriydin.
Evet, o yüzden karşılaştırıyor Anlıyorum ama ben profesyonel olarak bu işi yapmıyorum ki.
Gidişat aynı diye.
Ha, yaparsam, bu arada onu söyleyeyim. Bunu bu arada Defne ve Sinan için söylemiyorum. Orada aşağıda örnekledikleri için söylüyorum. Öyle isimler var ki Türkiye'de sesleri gerçekten o kadar kötü ki. Senelerdir çalışıyorlar, eğitim alıyorlar, eğitim alıyorlar, eğitim alıyorlar. Yine hiçbir yere varamıyorlar. Tamam. Onların da birçoğundan çok daha iyi sesim var. Ben biraz bu sesin üstüne çalışırsam tamam, onların hepsini siler sallar süpürürüm.